Merhaba, bugün size çok güzel bir kurabiye tarifi yapacağım. Amerika'da chocolate chip cookie diyorlar. İlk önce 2 adet yumurtayı içine kırdık. Yumurtanın üzerine 1 su bardağı toz şeker koyacağım. Toz şeker 1 su bardağı şu şekilde ve karıştırmaya başlıyorum. Biraz beyazladıktan sonra ucunu değiştirip üzerine diğer malzemelerin hepsini ilave ediyorum. 1 su bardağı nişasta. Şöyle göstereyim. Nişasta, cornstarch, 1 su bardağı. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 2 su bardağı un artı 2 yemek kaşığı koyacağım üzerine. 2 su bardağı, bu 1 su bardağı un, 2. su bardağı un ve 2 yemek kaşığı tekrardan un. 1, 2, yani 2 su bardağı artı 2 yemek kaşığı un koyuyorum. Şöyle 1 yemek kaşığı dolusu kakao koyacağım. 1 su bardağı sıvı yağ. Şöyle göstereyim. Canola oil kullanıyorum daha çok tatlılarda. 1 su bardağı dolusu sıvı yağ. Yavaş yavaş karıştırmaya başlıyorum. Biraz yoğurduktan sonra üzerine yarım su bardağı damla çikolata ilave edeceğim. Ve yoğurmaya devam ediyoruz.
Kurabiyelerimiz hazır. Çok güzel bir hamur elde ettim. Çok fazla da yoğurmadım aslında. Şöyle yuvarlak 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 toplar yapıp tepsiye dizeceğim. Bunun özelliği üzerleri biraz çatladıktan sonra fırından çıkartıp bardakla üzerlerine bastıracağım. Yuvarlak toplar yapmaya devam ediyorum. Şu şekilde. Ve tepsimi doldurmaya çalışıyorum ama aralıklı aralıklı olarak diziyorum tepsiye ki sonradan bu cookie'ler ezilecek bardakla, unutmayalım. Şu anda yaptığım hamurdan büyük boy tepsi 1, bu da daha bir küçük boy tepsi 2. Yani aralıklı aralıklı dizdiğim için bu kadar kurabiye çıktı. Şimdi bunu yağlamadım, bakalım nasıl olacak diye denemek istedim bu tepsiyi. Bakalım pişmeye hazırlar. Fırına koyuyorum. İlk önce bu tepsiyi pişirelim, sonra ikinciyi pişiririz. Çıtır kurabiyeler fırından çıktı ve şu anda üzerleri çatladı gördüğünüz gibi. Tamamen çatladıktan sonra, tamamen pişmeden önce şu şekilde bir bardak yardımıyla kurabiyeleri eziyorum. Biraz dağıldılar ama çok bastırdım galiba, o yüzden. Ve tekrar fırına salıyorum şu anda bu kurabiyeleri. Şu şekilde alalım. Tekrar fırına salıp pişireceğim. Kurabiyelerimiz pişti. Çıkartalım bakalım fırından. Kurabiyelerimiz pişti. Biraz soğuduktan sonra bir tabağa alacağım.